Şimdi arkadaşlar farklı bir konumuz var yine. Debuglar. Şimdi core eventleri bildiğiniz gibi anlattık. Şimdi debugları anlatacağız. Debuglar nedir arkadaşlar? Debug teknik bir terimdir. Yani buglardan temizleme işidir. Debug. Yani bug'ın tersidir aslında. Ee, biz proje oluşturduğumuz zaman, oyunlar yaptığımız zaman ister istemez buglarla karşılaşırız sürekli. Ee, bunu aşmak için de tabii ki e, metotlar kullanmamız lazım. Unreal Engine de bizim için şeyler hazırlamış. Ee, ilk göstereceğim şey print sistemi. Print arkadaşlar sizin istediğiniz anda ekrana bir yazı yazdırmanızı sağlıyor çok kolay bir şekilde. İki versiyonu var. Text var, string var. İkisi de aynı işi yapıyor. O yüzden string kullanabilirsiniz. Ee, burada alttaki şeyi açtığınız zaman arkadaşlar, şöyle biraz daha zoomlayayım. Nasıl zoomluyorduk? Kontrole basınca zoomlayabiliyorduk. Yazacağınız yazı ekranda gözüksün mü? Log'da gözüksün mü? Şu şeyde. Şurada. Hangi renk olsun yazı? Kaç saniye gözüksün? Bir de key diyor. Çok önemli değil ki. Aynı şey değiştirmenize yarıyor. Yazıyı tekrar. O çok mühim değil zaten bizim için. Şimdi örneğin biz burada begin play'i alalım. Örneğin bizim projemizde bu objenin oluşup oluşmadığını merak ediyoruz. Buraya obje oluştu yazalım. Normalde e, Türkçe kullanmanızı tavsiye etmem ama yazalım. Şunu da bir dört saniye falan yapalım. Play'e bastığınız zaman gördüğünüz gibi obje oluştu yazısı çalışıyor. dört saniye sonra da e, yok oluyor. Peki biz bunu daha efektif nasıl kullanabiliyoruz arkadaşlar? Bizim ileride göstereceğimiz variable'lar var. Bu variable'ların içindeki değeri göstermek için mesela şu anda çok düşünmeyin ama bu beş mesela. Kontrol etmek istiyorsunuz bir noktada. Bu karakterin canı olduğunu varsayın. Şöyle yaparsanız, play derseniz orada beş yazısını göreceksiniz. Çünkü neden? Buradaki beş e, sayı olan beş yolda şu şey sayesinde, dönüştürme sayesinde bir yazıya dönüştü. Bir string'e dönüştü. Bunu çok şey yapmayın, görmezden gelin. Bunu anlatacağım. Text bunun bir benzeri, bir farkı yok ama text olarak çıkartıyor. Yani çok mühim değil yani. Print string kullanabilirsiniz. Onun detayını şu anda anlatıp kafanızı karıştırmayayım. Onu zaten ilerleyen zamanda şurada anlatacağım. Peki farklı bir debug metodu nedir arkadaşlar? Onu da size göstereyim. Şöyle bas, mesela bunu seçtim. Sağ tıklayın buna. Add breakpoint deyin. Breakpoint'ler arkadaşlar e, akışta gelindiği zaman blue, blue, e, Breakpoint koyulmuş node'a gelindiği zaman, konuşamadım. Projeyi durduracak. Mesela play diyeyim. Direkt buraya attı, gördünüz mü? Bunun sebebi arkadaşlar bu şey demek. Buraya geldiğinde dur demek. Oyunu durdur demek. Şu an oyunu durdurdu ve şurada şey seçenekler var. Bir sonraki node'a geç. Devam et. Durdur. Gördüğünüz gibi geçtim. Bu sayede de arkadaşlar istediğiniz yerlerde o kod doğru çalışıyor mu? O oraya ulaşıyor mu? Bazen mesela kodlar olur uzun. Oraya ulaşamaz yaptığınız bir hatadan ötürü. Bunu da bu şekilde e, kontrol edebilirsiniz. Bunu tekrardan remove diyerek kaldırabilirsiniz. Disable diyerek de deaktif edebilirsiniz arkadaşlar. Bu da ikinci e, debug metodumuz aslında. E, tabii birkaç tane daha farklı şekilde var. İlerleyen zamanlarda da onları da göstereceğim. Temelde zaten e, print'i kullanmanız, bazı noktalarda da breakpoint'i kullanmanız e, sizin için yeterli olacaktır. Bu konu bu kadar.